Çok hızlı koşuyorsun sen Meyra.
Evet. Avukat burada. Burada. Çok kötü.
Hayır hayır, oraya gitmiyoruz. Koş. Oradaki minnoşlara bakacağız, gel. Hadi gel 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 gel. Meyra geç kaldık ben. Benim işim var aşkım. Buradaki minnoşlara yarın bakacağız. Araba bozuldu ya. Hadi bebeğim. Hadi gel. Koş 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 koş. Okulun oradaki var ya, aslana bakacağız şimdi. Bak şimdi abi bahçeye suluyor, ona bakalım. Koş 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 koş. Tamam sen koş, ben seni yakalayayım. Koş. Koş. Tamam sen beni yakala. Öğretmenim bugün sürpriz yapacakmış sana.
Ne yapacak? Ne?
Bilmem, sürpriz. O ne? Ha, bir şey dökülmüş, karıncalar onu yiyor. Hadi gel aşkım, basma üstüne. Hı?
Kedi motor mu?
Evet motor, gel. Hop yap. Bak orada bir tane var kedi. Koş sev onu. Kaçmadan.
Nerede? Nerede? Nerede?
Burada bak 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 bak. Yakala oradan. Kaçtı. Tamam gel gel, kaçtı.